Karl Marx. Bu ismi duyunca aklınıza ne geliyor? Devrimler, siyasi hareketler, belki de bütün sosyal sistemleri yerinden oynatan bir güç, değil mi? Ama işte ilginç olan şu ki Marx'ın kendisi çoğu zaman fikirlerinin önüne geçiyor, bir sembole dönüşüyor. Gelin şimdi bu sembolün arkasına bakalım, o karmaşık zihnin şifrelerini birlikte çözelim ve kapitalizm analizinin tam kalbine inelim. Düşünün, en ünlü eserine şu unutulmaz cümleyle başlıyor. Avrupa'da bir hayalet dolaşıyor, komünizm hayaleti. Bu öylesine söylenmiş bir giriş değil, bu resmen bir meydan okuma. Bakın diyor, benim fikirlerim öyle hafife alınacak şeyler değil, bütün düzeni sarsacak bir potansiyele sahip. Daha ilk cümleden kartlarını açık oynuyor aslında. Ve gerçekten de öyle oldu, fikirleri tarihin akışını derinden etkiledi. Bu yüzden de ya onu ölümüne savunanlar var ya da ondan nefret edenler. Ortası pek yok. Tarihin en çok tartışılan, en kutuplaştırıcı isimlerinden biri olması da tam olarak bundan kaynaklanıyor. Ama durun bir dakika. Peki ya hepimizin kafasındaki o meşhur Marx imajı? Ya o imaj biraz eksikse? Hatta belki de yanlışsa? İşte bu soru çok önemli. Çünkü bizi bildiğimizi sandığımız şeyleri bir daha düşünmeye zorluyor. Bizim de bu analizdeki amacımız tam olarak bu. O bilindik sloganları bir kenara bırakıp Marx'ın kapitalizm eleştirisinin özüne, ta en derinine inmek. Yani yapacağımız şey basit. Marx'ı adıyla anılan o siyasi rejimlerin, o devasa gölgelerin altından çıkaracağız. Ve sadece bir düşünür olarak bu adam ne demiş diye soracağız. Odaklanacağımız şey de tam olarak kapitalizmin nasıl işlediğine dair ortaya koyduğu o temel fikirler olacak. Evet, ilk durağımız İnsan Marx ve mit olan Marx. Şimdi göreceksiniz o kadar derin fikirleri var ki ama bunlar ne yazık ki çoğu zaman birkaç basit slogana sıkıştırılmış ve işin en ironik tarafı ne biliyor musunuz? O devasa teorisini aslında hiçbir zaman tam anlamıyla bitirememiş olması. Marx'ın durumu bu konuda gerçekten de çok tuhaf, hatta belki de benzersiz. Düşünsenize, hakkında bu kadar net, bu kadar keskin fikirlere sahip olunan ama kitapları bu kadar az okunan başka kim var? İnsanlar onu ya bir kahraman gibi görüyor ya da bir canavar ama çoğu zaman o karmaşık argümanlarına hiç bakmadan yapıyorlar bunu. Peki iyi güzeldi, Marx dünyayı nasıl anlıyordu? Analizini neyin üzerine kuruyordu? İşte şimdi onun düşünce sisteminin adeta ana anahtarına bakacağız. Bu anahtarın adı diyalektik. Şimdi bakın, çoğu felsefi akım çelişkileri bir problem, bir hata olarak görür. Çözülmesi gereken bir şeydir yani. Ama Marx için durum tam tersi. Ona göre çelişkiler tarihin motorudur. Değişimi sağlayan asıl güç bu çelişkilerdir. Gerçekliği anlamak istiyorsan, diyor Marx, bu çelişkilerin peşine düşmelisin, onlardan kaçmamalısın.
İşte Marx'ın asıl dehası da burada ortaya çıkıyor. O, Hegel'in bu diyalektik fikrini alıyor ve tabiri caizse baş aşağı çeviriyor. Hegel için çelişkiler fikirler dünyasındaydı, zihnimizdeydi. Marx ise hayır diyor, asıl çelişkiler burada, bizim yaşadığımız gerçek dünyada, fabrikalarda, pazarlarda, sosyal ilişkilerimizde. Yani olayı soyut düşünce alanından alıp hayatın tam ortasına taşıyor. Daha somut bir örnek verelim mi? Mesela bir fabrika sahibini düşünün. Amacı ne? Karını en üste çıkarmak. Peki işçinin amacı ne? O da emeğinin karşılığı olan adil bir ücret almak. İşte size maddi bir çelişki. Bu durumu felsefi bir tartışmayla çözemezsiniz. Bu bir çıkar çatışması. Marx'a göre bu gerilim ancak ve ancak sistemin kendisi değiştiğinde çözülebilir. Peki bu ekonomik çelişkiler, bu sistemik gerilimler sıradan insan için ne anlama geliyor? Bunun bize, bireye olan yansıması ne? İşte şimdi kapitalizmin insani bedeline odaklanacağız. Yani Marx'ın teorilerinin neden kişisel olarak bu kadar derinden sarsıcı olduğunu anlamaya çalışacağız. Marx'a göre bizi insan yapan şey ne? Onu diğer canlılardan ayıran nedir? Cevabı basit, yaratıcı emeğimiz. Yani bir şeyi önce hayal edip sonra onu gerçeğe dönüştürme yeteneğimiz. Tıpkı bir mimarın binayı önce zihninde tasarlaması, sonra da onu inşa etmesi gibi. İşte Marx, fikirlerimizi nesnelere dönüştürdüğümüz bu sürece nesneleştirme diyor. Ve bu bizim insani potansiyelimizin, yani onun deyişiyle türsel varlığımızın ta kendisidir. Ama, işte o ama çok önemli, kapitalizmde bu sihirli süreç adeta tersine işliyor. Yaratıcı bir eylem olan, kendimizi ifade ettiğimiz emek, bir anda sadece para kazanmak için, hayatta kalmak için yaptığımız zorunlu bir şeye dönüşüyor. İşte Marx'ın o meşhur yabancılaşma kavramı tam olarak bu. Bizim o insani potansiyelimiz ile kapitalist dünyadaki çalışma gerçeğimiz arasındaki o acı dolu çelişki. Ve bu yabancılaşma öyle tek bir alanda da olmuyor. Kapitalizm, diyor Marx, bizi sistematik olarak insanlığımızın dört temel parçasından koparıyor. Yaptığımız işin kendisine yabancılaşıyoruz, ürettiğimiz ürüne yabancılaşıyoruz çünkü o ürün bizim olmuyor, diğer insanlara yabancılaşıyoruz çünkü sistem bizi rakip haline getiriyor ve en acısı da kendi potansiyelimize, yani en sonunda kendimize yabancılaşıyoruz. Marx'ın kendi cümleleri durumu o kadar net anlatıyor ki, işçi kendisini ancak işinin dışında hisseder. İşinin içindeyken de kendisinin dışında hisseder. Yani düşünsenize, aslında kendimizi gerçekleştirmemiz gereken emek tam bir eziyete, kendimizden kaçtığımız bir şeye dönüşüyor. İnsan ancak işten çıkınca kendine geliyor.
Peki, bu kadar derin bir yabancılaşma hissi neden kaynaklanıyor? Sadece kişisel bir sorun mu bu? Tabii ki hayır. Şimdi bireyin bu yaşadığı histen yola çıkıp perdenin arkasına geçelim ve bu duruma yol açan o devasa ekonomik sistemin maskesini birlikte düşürelim. Marx diyor ki, kapitalizmin de her şeyin iki farklı değeri vardır. Birincisi kullanım değeri, ikincisi değişim değeri. Şöyle düşünün, bir ekmeğin kullanım değeri karnımızı doyurmasıdır. Basit. Ama değişim değeri markette üzerine yapıştırılan fiyat etiketidir. Kapitalizmin yaptığı şey ne? İşte bu değişim değerini, yani fiyat etiketini her şeyin önüne koymak. Bu da bizim nesnelerle olan o doğal ilişkimizi alt üst ediyor. Gelin bunu çok daha günlük bir örnekle düşünelim. Mesela şu an elinizde tuttuğunuz veya sabah içtiğiniz o bir fincan kahve. Onun içinde gerçekte ne var sizce? Bizim gördüğümüz sadece bir içecek ve bir fiyatı, değil mi? Ama Marx buna metafetişizmi diyor. Ne demek bu? Şu demek. Ürünler sanki kendi başlarına sihirli bir değere sahipmiş gibi görünürler ve arkalarındaki o devasa insan emeğini, o karmaşık ilişkiler ağını tamamen gizlerler. Halbuki o fincan kahve, tarladaki çiftçiden size sunan baristaya kadar uzanan kocaman bir küresel hikayenin sonucudur. İşte bu durum bizi sermayenin ne olduğu sorusuna getiriyor. Çünkü sermaye dediğimiz şey sadece cüzdanımızdaki para ya da binalar, fabrikalar değil. Marx'a göre sermaye özünde bir toplumsal ilişkidir. Kimle kimin arasında? Üretim araçlarına sahip olanlarla, hayatta kalmak için onlara kendi emek gücünü satmak zorunda olanlar arasındaki bir güç ilişkisi. Peki bu sistemin motoru ne? Yakıtı nereden geliyor? İşte o yakıtın adı artı değer. Çok basit bir mantığı var. Bir işçinin bir günde ürettiği toplam değeri düşünün, bir de ona ödenen maaşı. Aradaki fark var ya, işte o fark kapitalistin kârıdır. Kâr, tam olarak işçinin emeğinin karşılığı ödenmeyen bu kısmından doğar. Marx'ın sermayeyi canlı emeğe emerek yaşayan bir vampire benzetmesi de tam olarak bu yüzden. Peki tamam, bütün bu teoriler, kavramlar yüz elli yıl sonra bugün bizim için ne anlama geliyor? Marx neden hala bu kadar çok konuşuluyor, neden hala önemli? Gelin şimdi onun mirasına biraz daha yakından bakalım. Hem ona yöneltilen eleştirileri hem de günümüz dünyasındaki geçerliliğini masaya yatıralım. Tabii ki Marx eleştirilemez değil, aksine çok ciddi eleştiriler var. Birincisi, onun adıyla kurulan komünist devletlerin çoğu pratikte başarısız oldu, totaliter rejimlere evrildi. İkincisi, beklediği büyük işçi devrimleri pek olmadı. Ve tabii ki teorisinin toplumsal cinsiyet gibi, ev içindeki karşılıksız emek gibi günümüzün çok önemli konularını es geçtiğini de söylemek lazım.
Fakat bütün bu haklı eleştirilere rağmen madalyonun bir de öbür yüzü var. Marx'ın o analiz için geliştirdiği alet çantası şaşırtıcı bir şekilde bugün hala işe yarıyor. Mesela bugün dünyada giderek artan servet eşitsizliğini analiz etmek veya iki bin sekizdeki gibi devasa finansal krizlerin kökenine inmek. Hatta kapitalizmin yol açtığı çevre sorunlarını anlamak isteyen birçok insan hala dönüp dolaşıp Marx'ın kavramlarına başvuruyor. Ve gelin bu bölümü Marx'ın teorisinin kalbindeki o meşhur, o kışkırtıcı soruyla bitirelim. Marx, kapitalizmin doğası gereği kendi sonunu getirecek olan mezar kazıcılarını da yarattığını söylemişti. Şimdi bugünün dünyasına, yaşadığımız sorunlara bakınca şu soruyu sormadan edemiyoruz. Acaba Marx tamamen yanılmış mıydı? Yoksa sadece biraz erkenci miydi?